Leukai, İzmir Körfezi içerisinde, günümüzde Üçtepeler mevkiinde yer alan önemli bir antik yerleşimdir. Antik çağda bir ada olarak konumlanan bu kent, körfezin girişini kontrol eden stratejik bir noktada bulunuyordu. Zamanla Menemen Ovası'nın oluşmasıyla birlikte bu ada özelliğini kaybettiği düşünülmektedir. Günümüzde kente ait kalıntılar, Çiğli Doğal Yaşam Parkı ve Kuş Cenneti sınırları içerisinde yer alır. Milattan önce 4. yüzyılda kurulduğu bilinen Leukai, Aiolis bölgesinde yaşanan siyasi ve askeri gelişmeler açısından önemli bir rol üstlenmiştir. Antik kaynaklara göre kent, Pers Amirali Takos tarafından Büyük Kral İsyanı sürecinde kurulmuştur. Ana yerleşim alanı Lodostepe olmak üzere Abdullah Ağatepe, Ortatepe ve Poyraztepe'de de yoğun yerleşim izleri tespit edilmiştir. 2016 yılından bu yana Kültür ve Turizm Bakanlığı izniyle yürütülen yüzey araştırmaları sayesinde çok sayıda seramik parça ve mimari kalıntı ortaya çıkarılmıştır.